Merhaba dostlar. Bir Blood of Steel videosuyla daha karşınızdayım. Geçen videoda söylediğimiz gibi Conquerors Blade bilgisayarı kaldırmayan arkadaşlar için düşük sistemli bilgisayarlarda oynanabilen bir oyun. Ben de şu an yine laptop'tan oynuyorum. Ve yani DirectX 11'de şu an 9 modu da var. Daha düşük de oynanabiliyor. 11 modunda orta ayarlarda oynuyorum. Yani gördüğünüz gibi FPS 60'a sabitledim. Bakın normal ayarlar. FPS hatta unlimited yaptığımız zaman 66, 67, 68, 69 FPS alıyorum. Yani ekran kartım 920M laptopta. Kötü yani, low end dediğimiz düşük laptoplarda. Gayet güzel alıyorum yani. Hemen programı göz zevkimizi bozmasını engelleyelim. Tamamdır. Göstermek için açtım onu da. Hemen bir versus daha yapalım. Bu arada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da lütfen unutmayın. Yeni ablamız gelmişti. Şu abla. Bu ablayla bir oynayalım bakalım. Merak ettim bu ablayı. Hadi bir play diyelim. 28 saniyede buluyormuş ortalama. Bekleyelim bakalım. Hemen buldu, o kadar sürmedi bile.
The blue buttons below the map are the deploy points you can choose.
Oo, değişik bir şey.
Select one and click it.
Bu ablayla oynayalım diyeceğim de çok okçu alırlar burada ya. Bizi yok edebilirler ha. Neyse deneyeceğiz. Bu ablanın skill'leri ne o? Hiçbir şeyini bilmiyorum bu arada. Deniyorum sadece. Okçu mokçu da denemiştik. Aa, bandaj varmış. Bandajı nasıl kullanıyoruz acaba? Konu şimdi gördüm. Bir tane daha bizden var oyunda. Karşıda neler var bilmiyoruz tabi. Ne aldıklarını. Sadece simgeleri var. Şu abla da güzelmiş bak. Oo, bir tane kral var. Bildiğin kral bu adam ya.
Burada da şeyler var. Lig gibi bir şey var herhalde. Baron, Earl falan. Böyle şeyler yazıyor karakterlerin yanında.
An impregnable pass will be under our foot today.
Hemen şöyle bir
Take it, soldiers.
güzel.
The enemy is capturing an objective.
Hemen bir gidelim.
We are capturing an objective. The enemy is taking an objective.
Hemen şurayı capture'layalım.
We've taken an objective.
Bizimkiler de geldi.
We've taken an objective.
Şuna yardıma gidelim. Koş.
Warriors, fall back!
First blood!
Everybody, attack! May God forgive your blasphemy.
Time to use the element of surprise against their supreme number. Come on, let's turn the tide.
Of the holy city.
Atlar matlar geldi ya.
You do not deserve to live.
Öldürdüler beni. Bizi öldürdüler burada.
We are capturing an objective. The enemy is capturing an objective.
Ha, bizim ordu çok dağıldı ya. Bunlar hiçbir şey yapmıyor ki.
We've taken an enemy objective.
Korumaya çalışmıyor. Almaya gidiyor sar.
We have lost an objective.
Şu an doğabiliyor muyuz tekrar onu da bilmiyorum ki. Burayı aldı zaten bizimkiler. Neden bekliyorsun ki burada? Bu da burada bekliyor. Abi bunlar bot galiba ya. Bu arada mızraklıyı hiç sevmedim ha.
Bunlar ne lan? Arbaletçi mi onlar? Bunları yakalamışlar ama.
The enemy is capturing an objective. Double kill!
Burada bir savaş dönecek şimdi. Bu benim ölüm. Bu değil ama burada. Yine bir mızrakçı.
You do not deserve to live.
Mızrakçıyı indirdiler.
The enemy is capturing an objective.
Buraya destek gelmezse burası gider. Gerçi kazanıyorlar galiba da. Kazandılar ha.
Double kill! The enemy is capturing an objective.
Ya bu ne lan?
We are capturing an objective.
Oğlum ölmüyor da bunlar ha.
We've taken an enemy objective.
Güzel.
Triple kill!
Birisi triple kill aldı. Kim aldı bilmiyorum ama. Güzel, bu biraz indirdi. Çok da konuşmak istemiyorum izleyin diye. Bunlar başıboşlar bu arada.
Yalnız vurdular mı fena vuruyorlar ha. Kazandık. Kazandık ama vurdular mı fena vuruyorlar. Ben niye kaçmadım ki orada? Kaçırmazlar da ama beni. Mızraklıyı sevmedim ben ya. Hemen bir tane daha yapalım. Bunu da yapmayalım abi. Bu da mızraklı. Bu da mızraklı. Bu normal okçu. Ben bu abiyle oynamak istiyorum. Görev yapmış mıyız ama ona bir bakalım da. Görev tamamlamışız bak. Yeni bir tane adam gelmiş. 3 günlük. Buradan bir şeyler gelmiş. Güzel. Battle Pass'ten bir şey gelmiş mi? Gelmiş. Tamam. Zaten var bizde. Bunu çok merak ettim. Neymiş bu ya? Bunları açalım. Bunu da açalım. Göremiyor muyuz? Görebileydik iyiydi. Şunu da bir deneyeceğim. Herhalde kullandım. Hemen şuradan baktığımız zaman bu neymiş? Yine bir mızraklı. Mızrak da değil bu. Balta gibi bir şey elindeki ya. Ne bakacağım? Atlı. Yok abi, ne mızraklı ne atlı istiyorum. Envanter. Şu abiyi deneyeceğim. Bir de bu abiyi deneyeceğim.
Bu abi neymiş? Öf, arbaletli. Ha, bu denenebilir işte. Bir de arbaletli deneyelim. Sonra da videoyu sonlandıralım.
The blue buttons below the map are the deploy points you can choose. Select one and click it.
Evet. Ha, küçük savaş. Küçük savaşsa bayağı yoğun olacak. Biz arbaletçiyiz. Arkada duracağız. Ben ready'yim. Evet, takımımız çok da iyi sayılmaz. Bunlar neymiş? Biz Vikont mu? Vikontlar da gelmiş.
The enemy is dead ahead! Fight the shield ring. Grasp your spear. Let's roll!
Abi koşuş çok garip yalnız.
Follow. They are capturing the flag. First blood!
Fire on my lead.
Evet. Bu tarafa doğru yaparsak biraz daha iyi olacak gibi.
Double kill!
Evet. Biraz daha yukarı. Şu tarafa şimdi.
The enemy is losing! Brothers, keep the pressure on and let's crush them!
Güzel. Başka bir yerde düşman kalmadı herhalde ya.
Double kill! We are capturing the flag. Double kill! Triple kill! Triple kill!
Kimse geçiremedi ya. Neyse bitti zaten.
Triple kill!
Bitti. Hızlı bitti. Bu arada arbaletçiyi sevdim. Silahını değiştirmedim ama. Ben sevdim yani. Az önceki büyük maçta iş yapardı. Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandıralım. Bu oyundan bayağı video çekeceğim. Belli oldu yani, seri yapacağım. Bayağı sevdim çünkü. Beğenirseniz mutlu olurum. Abone olursanız daha çok mutlu olurum. Umarım siz de oyunu beğenirsiniz. Katılın hatta. Gelin Discord'uma, hep birlikte oynayalım. Takım kuralım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.